MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli bir süredir konuşmalarında partisini baraj altı gösteren anket şirketlerine hedef alıyordu. Bahçeli, Eylül'le birlikte başlattığı mitinglerde konuşmalarının bir bölümünü anket şirketlerine ayırıyor. MHP lideri son mitingini yaptığı Bursa'da da anket firmalarına ilişkin MHP'yi küçümseme ve küçük görme yanlışına düşen soytarılara diyorum ki cesaretiniz varsa Sivas'tan sonra gelin de Bursa'ya bir bakın. Ey parayı verenlerin düdüğünü çalan kiralık anket şirketleri! Biz sizin ederlerinizi de, ciğerlerinizi de, cibiliyetinizi de, ciddiyetsizliğinizi de çok iyi biliriz ifadelerini kullanmıştı. Cumhuriyet'ten Selda Güneysu'nun haberine göre MHP'de uzun süredir anket firmaları ile ilgili yasal düzenleme tartışılıyor. Bu konuda Genel Başkan Yardımcısı Mevlüt Karakaya'nın da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunduğu yasa teklifi bulunuyor. Ancak şirketlerle ilgili düzenleme mitinglerle birlikte MHP'nin ana gündem maddelerinden biri oldu. Parti yönetimi anket firmaları ile ilgili düzenlemenin Türkiye Büyük Millet Meclisi açılır açılmaz genel kurula gelmesini istiyor. MHP'nin kamuoyunu yanıltan anketçilerle ilgili isteği de cezai yaptırım. MHP'nin teklifi söz konusu şirketlerin kamuoyunu yanıltmak ve algı oluşturmak suçundan yargılanmasını ve sorumluların 5 yıla kadar hapiste cezalandırılmasını öngörüyor. MHP'li kurmaylar, Genel Başkan Bahçeli son dönemde anket firmalarına yönelik eleştirilerini neden sertleştirdi sorusuna ise şu yanıtı veriyor. MHP her seçim dönemi aynı durumla karşı karşıya kalıyor. MHP'nin oyu bilinçli ve tercihli olarak baraj altı gösteriliyor. Hatta seçim yasasında yapılan yeni düzenlemede barajın %7'ye çekilmesi bile bazı kesimlerce MHP baraj altında kalacağı için şeklinde yorumlandı. Oysa MHP barajı geçiyor ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grup kuracak milletvekili sayısına ulaşıyor. Anketlerin ne kadar yanıltıcı olduğunun kanıtı seçimler. Bu nedenle anket şirketleri boş bırakılamaz. Kamuoyuna yanlış, yanıltıcı veya eksik bilgiler sunan kamuoyu araştırmacıları ile ilgili mutlaka bir düzenleme yapılmalı. Bu kişilerle ilgili 2 yıldan 5 yıla kadar hapis cezası öngören bir yasa teklifimiz zaten var. Bununla birlikte araştırmanın kimin için yapıldığı, finansmanının nasıl karşılandığı, tutarının belgeleriyle birlikte paylaşılmak zorunda olması da teklif metnimizde var. Bu seçim dönemi bir kez daha anketçilerle ilgili bir düzenlemenin yapılması gerekliliğini ortaya çıkarmıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 1 Ekim'deki açılışının ardından teklif bekletilmeden genel kurula gelmelidir dedi.